Biz zannediyoruz ki mutluyuz, huzurluyuz. Aslında hiçbir şey değiliz. Biz kendimizi kandırıyoruz. Ve bu suretten dolayı hayatımızı, ömrümüzü he-, heba edip gidiyoruz. Yazık, günah değil mi? Azrail aleyhisselam bize göründüğü zaman ilk ne göreceğiz? Allahü Teala bizi dünyanın çöplüğünü gösterecek. Dünyanın en kirli tarafını gösterecek ve diyecek ki bunun için mi beni terk ettin kulum? Bunun için mi dünya hayatında beni terk ettin kulum? İşte sen beni terk ettiğin şey budur. İşte dünyanın çöplüğünü gösterecek. Dünyanın pisliğini gösterecek. Hadi hani o çöp kutusunda karışmış pislikler var ya, ondan daha çöp. İşte o anda pişman olacağız ama pişmanlığın bir sonu, hiçbir geri dönüşü olmayacak. Onun için anlatıyoruz işte. Sizler cehenneme gitmeyin diye anlatıyoruz işte. Allah rızası için bir kişiyi kurtarabilsek ne mutlu, ne kadar mutlu oluruz. Bir haber gelse hocam, bir kişi senin sayende namaza başladı. Bir kişi senin sayende Kur'an okumaya başladı. Bir kişi senin sayende tövbe etti günahlarından dolayı bir haber gelse bir taraftan, sanki bana dünyayı bağışlamış gibi sevinirim. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Bir kişiyi kurtaran, cehennemden kurtaran bütün insanlığı